İbn Arabi'ye göre insan, evrenin küçük bir özeti. Evren ise insanın genişlemiş halidir. Buna mikrokozmos makrokozmos ilişkisi denir. İnsanda bulunan her şeyin evrende bir karşılığı vardır. Evrende görülen her düzen, ölçü ve yapı insanda da kendi ölçeğinde mevcuttur. Ona göre insan maddi ve manevi boyutlarıyla tüm alemlerin bir aynasıdır. İnsan varoluşun bütün katmanlarını içinde taşır. Elementlerden gezegenlere, melekut aleminden ruh alemine kadar her boyut insanda potansiyel olarak vardır. Bu yaklaşım modern bilimde şaşırtıcı paralellikler bulur. Biyolojide fraktal geometri ve ölçeklenebilirlik ilkesi, canlı dokulardan galaksi kümelerine kadar benzer desenlerin tekrar ettiğini gösterir. Bir damar ağacının dallanma biçimiyle bir nehir ağının kıvrımları, sinir hücrelerinin bağlantı şekilleri ile kozmik filamentlerin galaksi dizilişi arasında çarpıcı benzerlikler vardır. Mikroskop altında gördüğümüz bir hücre çekirdeği ile teleskopla izlediğimiz bir gezegen sistemi arasında ölçek farklı olsa da geometrik ve işlevsel paralellikler dikkat çeker. Fizikte kuantum alan teorisi ile kozmik enerji alanları arasındaki benzerlik, tek bir temel gerçekliğin farklı ölçeklerdeki tezahürleri fikrini destekler. Bu, İbn Arabi'nin varlığın tek bir hakikatten doğduğu ama farklı boyutlarda farklı suretlerle göründüğü görüşüyle örtüşür. Modern kozmolojideki holografik evren modeli de aynı düşünceye kapı aralar. Evrenin her bir parçasında bütünün bilgisi saklıdır. Tıpkı insanın varlığında tüm alemlerin izlerini taşıması gibi, İbn Arabi kendini bilen Rabbini bilir derken yalnızca bireysel içsel yolculuğu değil, varoluşun bütününe açılan bir kapıyı işaret eder. Günümüz sistem teorisi de benzer şekilde küçük ölçekli sistemleri anlamanın büyük ölçekli yapıları anlamaya katkı sağladığını ortaya koyar. İnsan bedeninde atomlardan organlara, organlardan bütün sisteme uzanan hiyerarşi ile evrende gezegenlerden galaksilere, galaksilerden kozmik ağlara uzanan düzen arasındaki yapı benzerliği bu fikri güçlendirir. Bu bakış açısı insanı hem bilimsel hem manevi anlamda merkezi bir konuma yerleştirir. Kendimizi keşfettikçe evrenin sırlarını, evreni anladıkça da kendi hakikatimizi keşfederiz. İbn Arabi'nin yüzyıllar önce dile getirdiği mikro makrokozmos bağı, bugün bilim ve tasavvufun farklı dillerle aynı hakikati anlatabileceğini düşündürür. Kanalımıza abone olarak destek vermeniz bizi mutlu edecektir. Sağlıcakla kalın.